Karaman'da kontrolden çıkan hafif ticari aracın çam ağaçlarına çarparak devrilmesi sonucu 5 kişi yaralandı. AFAD ekipleri tarafından araç içerisinden çıkarılan yaralılar daha sonra ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kaza, Karaman-Mersin Karayolunun 12. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Saffet B yönetimindeki 7 AFM 076 plakalı hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole inerek yol kenarındaki çam ağaçlarına çarparak devrildi. Kazada sürücü ile araçta bulunan Eren, Elif, Hatice ve Hanife adındaki kişiler yaralandı. Kazayı gören diğer sürücüler yardıma koşarak durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis, jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan yaralılar ekiplerce sıkıştıkları yerden çıkarılarak ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.